Merhaba sevgili Hilal T V izleyenleri. Yeni bir Anlama Yolculuk programından hepinize sevgiler, saygılar. Efendim biz bu hafta yirmi sekiz Şubat süreci ve psikolojik yansımalarını konuşacağız. Psikolojik, e, siyasi bir konuyu psikolojik boyutlarıyla ele almaya çalışacağız. E, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihi aslında travmalara, e, yarım kalmış hikayelere ve acılara sebep olan bir dönemin, karanlık bir dönemin adı. E, halkın değerleriyle çatışmanın ve halkın değerlerine topyekün savaş açıldığı bir dönemin adıdır yirmi sekiz Şubat. Bugün bu dönemi, yirmi sekiz Şubat sürecini bireysel, toplumsal ve psikolojik boyutlarıyla ele alacağız. Psikoloji, yirmi sekiz Şubat süreci deyince neyi anlamalıyız ve o dönemde bireylerin ve toplumun psikolojisi nasıldı? yirmi sekiz Şubat süreci eğer e, psikolojik bir savaşsa, psikolojik savaş teknikleri, stratejileri nelerdir? Bunları konuşacağız ve o dönemde oligarşik yapının nasıl bir psikolojisi vardı detaylarıyla birlikte bunları konuşacağız efendim. Konuğumuz eğitimci yazar Sayın Habib Kavak Beyefendi ile beraber Anlama Yolculuk başlıyor efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Şimdi yirmi sekiz Şubat sürecini bir psikoloji programında siyasi bir konu aslında psikolojik yönüyle ele almaya çalışacağız.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi yirmi sekiz Şubat deyince bu süreç için ne anlamalıyız? Buradan başlayabiliriz arzu ederseniz.
yirmi sekiz Şubat öncelikle e, postmodern darbe diye adlandırılır.
Evet.
E, benim öncelikle buna bir itirazım var. Biz konuştuğumuz kavramların mefhumlarını bilmemiz gerekir. Yani bir şeyi söylediğimizde ne, ne demiş oluyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Postmodern kelime üzerinden gidersek modernin bir üstü, yeni versiyonu.
Evet. Bir üst, evet. Hı hı.
Oysa modernite on sekizinci yüzyıl ve sonrası aydınlanmada kullanılmış, Avrupa aydınlanmasının ürettiği bir kelimedir.
Hı hı. Evet.
Moderniteden uzun bir tartışmadır.
Hı hı.
Kavram hala dönüşün, dönüşmektedir.
Hı hı.
Hala yeni yeni anlamlar yüklenmektedir.
Evet.
Ama yaklaşık olarak modernite nedir? E, felsefenin e, dinin yerini aldığı, aklın e, inancın yerini aldığı, işte bilimin dogmanın yerini aldığı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir e, ileriye doğru, yukarıya doğru bir kalkınma, bir e, evrilme hareketi.
Hı hı.
Yani sonunda modernite bir e, Müsbet yolda gitmiş bir kalkınmadır. Şimdi biz darbeye postmodern dediğimizde moderniteden daha iyisi ya da onun son sürümü.
Evet. Hmm. Evet.
Yani en azından yirmi sekiz Şubat'tan mağdur olmuş insanların hı hı. ya da mağdur olmasa dahi bunu onaylamayan insanların hı hı. bu kavramı yirmi sekiz Şubat için kullanmamış olmaları gerekir. Postmodern bir darbe değil, postmodern darbe olmaz. Çünkü darbe e, özü gereği zaten ani dönüşüm, dışarıdan bir müdahale, iradenin haricinde bir müdahaledir değil mi?
Hı hı. Evet.
Öyleyse darbenin postmoderni olmaz. Çünkü darbe bizi geliştirmez. Nihayetinde postmodern darbe, darbe ifadesi de e, bunun tarafgirlerinin ürettiği bir ifadedir. Sanıyorum emin olmamakla birlikte doksan yedi doksan sekiz sürecin hemen öncesi ve hemen sonrasında e, buna alkış tutanların ürettiği bir kavram zaten.
Hı hı.
Yani ben burada isim de verebilirim ama gerek yok.
Hı hı. Evet.
E, bunu onaylayanların, bunun e, tarafgirlerinin ürettiği bir ifade.
Hı hı.
Ama tuhaf bir şekilde biz de bunu kullanıyoruz. Çünkü biz e, bunun zaten ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum genel anlamda da. Kullandığımız lafızların karşıladığı manaları düşünmeden konuşuyoruz. Yani postmodern darbe. Tabii burada ne kastediliyor postmodern darbe denildiğinde? İşte tankların meclisin etrafını sarmadığı, ee, önceki seksen ya da işte Menderes zamanı yetmiş bir muhtırası, ee, öncekiler gibi belki işte kan dökülmediği, birilerinin idam edilmediği, daha öncesinde işte ordu yönetime el koymuştur diye bir açıklama yapılmadığı bir ifade sanki anlaşılıyor.
Evet. Hı hı. Dökülmedi. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bunun için çok yanlış bir kavram kullanıyoruz. Postmodern darbe deyince demek ki bu darbe ileri götürmüş Türkiye'yi demiş olmalıyız.
Hı hı.
Çünkü bunu demiş oluyoruz. İleriye doğru, güzelliğe doğru, doğruya doğru bir adım anlamına gelir postmodern.
Hı. Sorgulamadığımız bir tanım olmuş o zaman.
O yüzden asla postmodern bir darbe değil. Hiçbir darbede postmodern olmaz.
Evet.
Eğer bunu yani bir peygamber yapmıyorsa diyelim. Yani onlar da darbe yapmazlar.
Hı.
Dolayısıyla biz bu ikisini yan yana getirmemeliyiz.
Peki ne anlamalıyız o zaman biz bu süreçte yirmi sekiz Şubat ne aklımızda ne kalmalı, ne olur?
Tabii ne oldu? Şimdi tabii yani çok acı e, elim olaylar oldu.
Hı hı.
Üzerinde doksan yediden bugüne yirmi bir yıl değil mi?
Evet, çok uzun bir zaman.
yirmi bir yılda da çok şey yazıldı, çizildi. Haklı olarak çok şey yazıldı, çizildi. Ee, çok dramatik anlar oldu. Yani ikna odaları sanıyorum bir daha girmeye gerek yok.
Hı hı.
Ee, manşetlerdeki o hakaretamiz cümleler, yani hiç insan yerine konulmama, size rağmen sizi e, geliştirme, böyle bir mantığın sonucudur aslında yirmi sekiz Şubat.
Hı hı.
Yani birileri size rağmen sizi geliştireceğini söyleyerek bunu söyler. Bu aşağı yukarı işte aydınlanma döneminden sonra hep böyle olmuştur.
Hı hı.
Bunu Avrupa dünyaya yapar örneğin.
Evet.
Bir insan tanımı yapar, bir ahlak tanımı yapar. Oysa bu tanım evrensel bir tanım değildir. Çünkü evrensel bir insan tanımı olup olmadığı da şüphelidir. Ama siz önce bir insan tanımı yaparsınız. Buna bağlı olarak bir ahlak, buna bağlı olarak bir medeniyet tanımı yaparsınız.
Hı hı.
Sonra ne yaparsınız? Kendinizi o medeniyetin içine koyarsınız.
Hı hı.
Biz medenileriz demeye başlarsınız.
Evet.
Bir totoloji oluşturursunuz. Çok iyi bir mantıkmış gibi görünen. Biz medeniler olarak. Bunu ifade etmezler tabii ama genelde tavır budur. Kendinizi o alana koyduktan sonra medeniyetsizlere karşı onları medenileştirme hareketi başlatırsınız.
Bir cephe alırsınız.
yirmi sekiz Şubat bunun e, son e,
Yaşanan adı.
o yani e, somut bir sonucu.
Somut hali, evet. Hı hı.
Tabii ki ne oldu? E, hani az önce söylediğime bağlı olarak yirmi sekiz Şubat postmodern de değil. Yani hani postmoderniteyi öyle kullanmış olsak bile postmodern değil. Çünkü ne yeniydi ki?
Değil, evet.
Hiçbir şey yeni değildi. Bunu yapan fail aynı faildi.
Hı hı.
Asker yaptı. E, bu altmışta da öyleydi, seksende de öyleydi.
Evet, evet.
Meful aynı mefuldü. Hükümete yapıldı. İradeye yapıldı.
Evet.
Halkın seçtiklerine yapıldı. E bu öncekilerde de böyleydi. E araç silahsa yine silah gösterildi. Yani ben silahı size masanın üstünden tutmuşum ya da masanın altından tutmuşum. Bu bir şey değiştirmez ki. Dolayısıyla postmoderniteyi bu anlamda bile anlasak, hani yeni bir şekil, yeni bir şekil de değildi.
Evet. Anladım. Ama şey, e, toplum e, diğer darbelere nazaran bu kadar ayağa kalkmadı burada. Çünkü buna postmodern darbe adı altında daha e, farklı bir e, psikoloji dayatarak, daha içten içe gizli bir e, tavır sergileyerek bunu oluşturdu.
Evet.
Belki bu yüzden postmodern darbe dedik biz buna.
Anlıyorum. Evet, haklısınız da. Fakat burada aslında değişen tek şey araçların daha modern olmasıydı.
Modernleşmesi, tamam.
Yani medya daha aktifti. Hı hı. Mesela bunu Adnan Menderes'te de denediler. Örneğin Adnan Menderes'in işte yargılama sürecinin ilk günlerini sinemalarda gösterdiler halka.
Hı hı.
Yani şunu diyecekler halka. Biz e, bu, bu adamı boşuna almadık.
Hı.
Bu işte hükümet bütçeyi eritti.
Anladım.
Biliyorsunuz resmi söylem buydu Menderes için.
Evet.
Bütçeyi eritti. E, işte bu, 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 bu bunları yaptı. Hatta o kadar çirkinleştirdiler ki işi. Adnan Menderes merhumun özel hayatına kadar girdi iş.
Evet.
Yani eşiyle ya da bir diğer hanımefendiyle olan münasebetine kadar girdi iş. Şimdi bunu alıp sinemalarda gösterdiler.
Evet.
Sonra beklenen tepki olmayınca geri bıraktılar.
Tabii. Peki e,
Aynısını özür dilerim medyada bu doksan, doksan yedi, yirmi sekiz Şubat'ta yaptı.
yaptı. Evet. Belli figürler oluşturdu bu sefer de yine.
Öncesinden. Tabii.
Yani orada devlet büyüğüydü. Burada daha farklı kişilerin din algısını çarpıtan, manipüle eden figürler oluşturarak yapmaya çalıştı.
Tabii. Ya öyle ki şimdi o zamanın medyasını hatırlayalım.
Bir taraftan hepimiz mankenlerle akşamlayıp sabahlıyorduk.
Evet.
Şu manken şununla ne yaptı bununla? Her programın magazin, yani her kanalın magazin programları vardı. Uzun uzun süren, başladı mı bitmeyen, bütün gece magazin programları vardı.
Evet.
Beri tarafta işte futbolcular, hı hı. özel hayatları. Yani o kadar çirkinleşiyordu ki sözde futbol programlarında her türlü hakareti birbirlerine yapardı bu adamlar. Canlı yayınlara çıkıp her türlü hakareti o kadar seviye aşağılardaki. Sonra örneğin bir Fenerbahçe Galatasaray maçında bir taraftar diğerini öldürse en başta bunlar çıkıp futbol güzelliktir derdi. Kardeşlik huzurdur filan derdi.
Hmm.
Oysa kendileri bunu yapıyorlardı canlı yayında.
Evet.
Öbür tarafta ana haber bültenleri. İsim vermeye gerek yok ama hemen zihninizde belirmiştir. Şöyle üç tane dört tane isim.
Evet.
Bu adamlar yargıç gibi gerek telefonda bağlanan gerek misafir olarak çağırdıklarına istediklerini söylerlerdi. Ve istediklerini söyletirlerdi.
Hı hı.
Çünkü bir yerde yirmi sekiz Şubat'a doğru hızla bir hazırlık yapılıyordu altta.
Yapılı, evet.
Ama insanların bunu görmemesi gerekiyordu. Dolayısıyla biz bir taraftan magazin, öbür taraftan da af buyurun sapık imamlar, sapık işte hakka, insanlara işte tecavüzlerde bulunan, tacizlerde bulunan imam.
Hı hı. Evet.
Nereye gitti o imamlar birden? Pıtrak gibi her yerde böyle hocalar vardı.
Hı hı.
O üfürükçü hoca, bu bilmem neci hoca.
Herkes kendi gölgesinden korkmaya başladı bu süreçte de.
Tabii,
Kime ne çamur atılacağı bilinmez hale geldi çünkü.
tabii o yüzden zaten her zaman böyledir. Kendinizi egemen tarafa geçerseniz, orada konumlandırırsınız ve egemenler adına, az önce e, girişte bir kelime kullandınız, oligarklar adına dediniz.
Hı hı. Hı hı.
Oligarklar adına bir şeyler yapmaya başladığınızda ne yapacaksınız? Si, istikrarlı bir şekilde, yavaş, tedrici ama çünkü hakimsiniz, güce hakimsiniz, bu tarafta paraya hükmedebiliyorsunuz, bu tarafta medyaya hükmedebiliyorsunuz ve bunlarla birlikte ne yapacaksınız?
Hı hı.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş ortamı hazırlayacaksınız. Gazeteler her gün manşetlerden bir şeyler çıkartacak. Her akşam televizyonda sakallı cübbeli bir adamın İslam adı altında işte birilerini taciz ettiğini göreceksiniz. Sürekli olarak yuhalayacaksınız. Bu arada ülkede ne oluyor? E, faili meçhuller oluyor.
Bankaların içi boşaltılıyor.
Bankalar boşaltılıyor. Yani bu ülke doksan üç yılını, doksan dört yılını yaşadı. Kimler?
Evet.
Kimleri bil kaybettik biz? Ve bu yaptı. Bitti. Bu kadar. E işte biri suikastla öldürülüyor. Uğur Mumcu gibi filan yaptı. Bu kadar mı? Bu kadar. Biz öyle dedik çünkü.
Peki toplum nasıl bir psikoloji içine girdi burada?
Bastırılıyordu.
Evet.
Şimdi yirmi sekiz Şubat da üç günlük bir mevzu değildi.
Değil.
Aslında bu yaklaşık geriye doğru bir bana göre bana göre yüz yüz yirmi yılı devirir ama e,
Yavaş yavaş bir algı operasyonu. Hı hı.
otuz kırk yıllık bir süreç sürekli geliyordu. Sürekli. İnsanları sindiriyorlardı, bastırıyorlardı. Yani bu insanlar inandıkları, iman ettikleri kitabı gazete kağıtlarına sarmaya başladılar.
Evet.
Değil mi? Hı hı. Yani gazete kağıdında, koltuk altında, pardesüsün içinde bunları e, taşımaya çalıştılar. Bakın izin verirseniz bir anımı anlatayım.
Buyurun.
Üniversitedeyken e, şimdiki hükümet ilk seçimine gireceği zaman iki bin iki Kasım ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. üç Kasım'dı sanırım. Ondan önce üniversitede Beyazıt Meydanı'nda bir e, anketör arandığının ilanını gördüm. Tabii öğrencilik maddi olarak destek olur diye başvurdum. E, anket yapacağız. Siyaset. İşte bizi bir günlük bir eğitimden geçirdiler. Bize böyle bir belge veriyorlar.
Hı hı.
İşte dört tane soru var orada.
Evet.
Hangi e, partiye oy verdiniz? Hı hı. Yerel seçimlerde ve genel seçimlerde. Hı hı. Ve hangisine vereceksiniz? Yerelde ve genelde.
Evet.
Bu kadar. Fakat tabii insanlar gidip mezar taşlarında kendileri doldurmasın diye bir e, ad soy isim de ad soyad da istiyorlar.
Evet.
Hı hı. İstanbul'un filan e, semtine gideceksiniz diyorlar.
Hı hı.
Siz kendi kafanızdan gidemiyorsunuz. Bunu yakın çevrem bilir. Benden sık duyarlar. O yıllarda henüz tabii şimdiki hükümet yok. Şimdi biz bilmiyoruz sokakta, kahvede, kıraathanede, parkta e, kimi boş görsek gidiyoruz. Selamünaleyküm, aleykümselam. İşte abi, amca filan. Öğrenciyiz. Biraz da kendimizi acındırıyoruz hani şey yapar diye. Hani ben bundan üç kuruş kazanacağım filan diye.
Anketi doldurun, evet.
Eğer ki karşımdaki kişi Refah Partisi'ne oy verdiyse bir önceki seçimde. Şimdi de örneğin şimdiki hükümeti düşünüyorsa, tabii ben bunu bilmiyorum. O bize soruyor. Kimsin? Nereden geldin?
Hı.
Kim yaptırıyor sana bunu? Neler söylüyorlar? Diyorlar ki ya kime oy verdin diyeceğim.
Bir anketi doldurmak için bile o kadar çok korkuyor insanlar. Evet.
Sadece bu. Yani ve kime oy vermeyi düşünüyorsun? Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Ve isimler bir yerde yayınlanmıyor. İkna etmeye çalışıyoruz. İşte niçin benim ismimi alıyorsun diyor. Niçin diyor soy ismimi alıyorsun? Bunu sana kim yaptırıyor? Ben diyorum işte filan filan firma. O firmanın arkasında kim var diyor. Bakın bir korku üremiş.
Üretiyorlar. Sizin bu anlattığınız üzerinden ben de bir anımı anlatayım o zaman.
Evet. Buyurun.
Ben e, üniversitedeyim. E, kendi tarihime dokunan bir süreç çünkü. E, bizi odaya aldılar e, hocalarımız. Söyle hangi örgüttensin?
Evet.
Ciddi söylüyorum, söyleyin. Bak söyle bir şey yapmayacağız. Hangi örgüttensin falan. İsimler sayıyorlar. Buradan mı falan. on dokuz yaşındasınız. Ne diyorsunuz ya siz falan oluyoruz. Böyle öyle bir baskı ki ve bu insanlar e, e, Akademisyen olan bu insanlar aslında onlar bile buna inanmıyorlar.
Bir baskı görüyorsunuz.
Bizim herhangi bir örgüte bağlı olmadığımızın gayet farkındalar. Ama onlar bile o algı çarpıtmasını öyle bir içselleştirmiş, öyle bir kabul etmişler ki kesinlikle herhangi bir örgüte bağlısındır, başka bir amacın vardır diye bizi bir şekilde ağzımızdan bir şey çıkarmaya çalıştılar.
Ve eğer biraz tecrübeli olurlarsa size dilediğini de söyletebilirler. Baskı böyledir. İnsan o anda o oradan, o cendereden çıkabilmek için bir şeyler de söyler.
Evet.
Fakat mesela D S P'ye, C H P'ye oy vermiş ise o, o insan, biz bilmiyoruz dediğim gibi. O direkt söylerdi. Şu partiye oy verdim, yine ona vereceğim. Ya da bu partiye oy vereceğim.
Evet.
Ama bizim e, muhafazakar diye tanımlayabileceğimiz insanlar korkuyordu.
Ama muhafazakar kesim, evet.
Sindirilmişti. Haklıydı. Yani ben dediğim gibi bu o, o, o gün değil bu konuşma ama.
Bu korku haklı mıydı gerçekten? Bu korkuda haklılık payımız var mıydı? Acaba herkes korkmasaydı böyle olur muydu? Bu korkuyu konuşalım mı biraz?
Şimdi herkes korkmasaydı olurdu. Keşke Spartaküsler, Ebu Müslim Horasaniler gibi insanlar ellerinde meşalelerle çıksaydı. Ama tarih olsa idilerle olmaz. İnsan özü böyledir. İnsan çekinir.
Bu korku haklı bir korkuydu, değil mi?
Tabii ki ya, en azından haklı demeyelim de doğal bir korku.
Ha, doğal bir, evet doğru, doğal bir korkuydu.
Sizi her şeyle tehdit edebiliyorlar. Yani bu hapishane yeter zaten böyle bir tehdit için.
Evet. Tabii.
Yani
Hapishane yeter. Bir de şu algıyı da oluşturuyorlar e, hocam. E, sizin gelecek korkunuz, gele hiçbir yere sığamayacaksınız, işiniz olmayacak, eviniz olmayacak, her yerde sizi bir şekilde baskılıyorlar.
tabii ki.
E, yaşam, yaşam gailesiyle ilgili bir baskı oluşturuyorlar sizde.
Evet.
Hayatınızı devam ettiremeyeceksiniz. Yani böyle bir algı, böyle bir korku var.
O an zaten zihninizde belirlen şey, ben yirmi yaşındayım, on sekiz yaşındayım, on yedi yaşındayım ve bittim.
Evet. Tabii.
Yani geleceğe dair hiçbir şeyiniz yok.
Aynen. Yok.
Ve işte türban şöyledir, türban böyledir. Bakın tanımlamaları neye göre yapıyorlardı? Ne, neye göre? Yani türban şudur. Şimdi siz diyorsunuz ki örneğin ben örtü örtünmek istiyorum.
Yani.
Bana bunu dinim yaptırıyor.
Hı hı.
Şimdi bunun karşısında söylenecek soru e, ya şudur, ben senin dinini tanımıyorumdur. E bu denilemiyor bu ülkede.
Evet.
Yani kişi e, dinini tanımasa bile bunu açıkça söylemiyor.
Hı hı.
Ya da sizi bir şekilde o dinde bunun olmadığına, olmak zorunda olmadığına dair sizi ikna etmek zorunda. Yani ya sizin dininizi tanımadığını açıkça söylemek zorunda ki her ne kadar inansa da bunu aleni söyleyemez.
Hı hı. Evet.
Ya da sizi ikna edecek. Şimdi ikna etmek için yeni hocalar türettiler.
Evet.
Her gün çıkıyorlardı, abuk subuk şeyler söylüyorlardı bir de onlar.
İnsanların din algısı bile çok çarpıklaşmaya başladı, evet.
Böylece sulanıyordu da mesele. Yani karşısına da Biraz üzerine gittiğinde sinirlendiğini bildiğiniz birini çıkardığınızda e, e, televizyon ortamı da e, bir mütefekkir için deplasmandır yani.
Hı hı, evet.
E, tamamen moderatörün avucundasınız artık.
Hı hı, evet.
Ve istediğinizi söyletebiliyorsunuz ona. Ve adam biraz sinirlendiğinde bunu yapabiliyor artık. O geçmiş olsun. Ağzınızdan bir defa çıktıktan sonra onu tekrar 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 ısıtıp ısıtıp önünüze koyuyorlar. Bakın e, Temmuz iki bin on üçte Mısır'da Sisi darbesi oldu. Hı hı. Darbeye giden süreçte, arkadaşlarım, eşim iyi bilir. Darbeye giden süreçte aynıları oluyordu. Mısır'da Selefi bir Müslümanı, kendi bölgesinde tanınmış bir hocayı, e, uzun sakallı, cübbeli, canlı yayına çıkartıyor bir hanımefendi.
Hı hı.
Konuşuyorlar. Şimdi bu bir siyasiyle atışmış hoca.
Hı hı.
Siyasi buna bir şey söylemiş, bu da dava açmış. E, bayan televizyondan aramış, demiş ki gelin televizyona anlatın. Adam da tamam demiş. Şimdi konuşurken meseleyi, bakın görüntüleri var internette.
Hı hı.
Konuşurken meseleyi bayan birden örtüsünü açıyor. Canlı yayında oluyor.
Öyle mi?
Örtüsünü açınca adamın böyle tepki vereceğini biliyor. Adam hemen kafasını çeviriyor keskin bir şekilde. Hemen diyor başını ört. Çünkü ben sana söylemiştim. Eğer başını örtmeyeceksen ben gelmeyeceğim programa. Tahrik ediyor kadın. Yani ben tabii burada bir şey ima etmiyorum. Yani başı örtülü değildir, önemli değil.
Değil, evet. Aha, olayı anlatıyoruz.
İslam bunu diyor demiyor, onu demiyorum. Ama e, kadın adamın böyle davranacağını biliyor. Ve tamamen onu istediği için çağırıyor.
Evet.
Tahrik ediyor. Bu sefer adam kafasını çeviriyor ve inatla bakmıyor. Kadın da inatla ben Allah için örtünürüm, senin için örtünmem diyor. Bakın ne kadar da güzel bir ifade değil mi? Yani kul için örtünmem, Allah için örtünürüm.
Evet.
Adam biraz daha ısrar edince kadın diyor ki neden öyleyse diyor iki yüz elli pound aldın diyor pro- programa gelmek için. Şimdi ertesi gün gazeteler yazıyor. Filan alim, filan efendi bakın iki yüz elli pound için geliyor. Bakın işte
Bu bir psikolojik savaş.
bunu yapıyorlar.
Değil mi?
Tabii ki bunu yapıyorlar. Ve insan buna düşer.
Farkında bile olmaz.
Evet, bugün bakarsak aradan yirmi yıl geçmiş. Bambaşka bir Türkiye var. Bana göre bambaşka bir Türkiye'de yok ama siyasi erk olarak başka bir Türkiye var.
Aynen öyle.
Bugün biz rahat rahat konuşabiliriz. Ya işte o öyle olmamalıydı, böyle olmamalıydı.
Evet.
Ama o zaman istikrarlı bir şekilde, yani bin yıl sürecek deniyordu değil mi?
Evet, bin yıl sürecek.
İstikrarlı bir şekilde sizin üzerinize bunu geliyorlar ve sizi bir defa siz sindikten sonra, Hazreti Ali'ye atfedilen bir sözdür. İnsanların içine korku düştükten sonrası kolay diye. Bir defa sizin yüreğinize o korku düşerse, ki düşer.
Düşürüyorlar, düşmeyecek gibi değil, topyekün bir şekilde.
Ve o algı bir, bir bütün halinde geliyordu.
Evet.
Annemle, siyah giyinir annem. Annemle ilkokulun önünden geçerken bütün öğrenciler öğretmenim öcü, öğretmenim örümcek, öğret... Bütün öğrenciler geldi böyle okulun bahçesine dizildiler.
Çünkü çocukların algılarını televizyon, medya işledi.
Peki biz gerçekten mesela hemen dönüşebildik mi on yılda? O günler böyle oldu. Her iki taraf için, hem buna alkış tutanlar hem bundan mağdur olanlar için birden dönüşebildik mi?
Dönüşemedik.
on yılda.
Dönüşemedik. on yıl bekledik.
Yani Ahmet Kaya ben Kürtçe şarkı söyleyeceğim dedi.
Evet.
Bir klip çekip başka bir şey demedi.
Demedi.
Çatal attılar. Çatal atan çıktı, özür dilerim dedi. Ya da e, şimdi adını anmayacağım ve ne söylediğini de söyleyemeyeceğim bir şekilde vay bilmem ne filan diye manşet attılar. Sonra manşet atan yayın yönetmeni yıllar sonra çıktı, özür diledim, daha kaç defa özür dilemeliyim dedi. Peki özür dileyince bitiyor mu? Oldu mu? Yani sizin on yılınıza ne, ne yapacağız? Özürle geçti mi sizin on yılınız?
Geçmedi, evet.
Yani o binlerce, on binlerce insanı ne yapacağız? O travmaları ne yapacağız? Özür dilerim. Bitti mi? Tamam, yani başka ne olabilir ki? Geçmiş geriye gelmez.
Gelmiyor, evet.
Ama hesaplaşıyor muyuz külah çıkarıp? Yok. Şimdi sadece özür dilemek gerekiyor şu anda. Bakın iş terse yine dönecek. Rabbim buyurur, gelir böyle dalga gibi.
Aynen öyledir.
İş bir gün yine öbür tarafa gelecek. Ve yine o günler yaşanacak. Aynısı olacak. Şimdi burada her iki tarafında aslında bir ülkede yaşayan insanlar olarak her iki taraf dememeliyiz. Bunun farkındayım. Ama ne yazık ki bunu bu, bu şekilde ifade edebiliyorum. Her iki tarafın da artık külahı önüne koymak zorunda. Yani bir e, kimlik e, savaşını, e, çünkü evet var, bu savaş var Türkiye'de. Bu bugün başlamış bir savaş değil. Bunu savaş kelimesiyle böyle dramatize ya da e, çok abartmak istemezdim ama bunu bilerek yapıyorum. Böyle bir çatışma, böyle bir sataş var, bu savaş var.
Var.
Şimdi burada evet aslında çok da gizli değil sosyal medya ile birlikte.
Hala gizliden gizliye var. Hala var. Yani şöyle bir şey var. E, muhafazakar kesim üzerinden hala yok ama diğer kesim üzerinden var.
İşte o günün tepkisinin sağ diyelim, muhafazakar diyelim, mütedeyyin diyelim, bu insanlarda da bir farklı bir tepki, kurtulmamız gereken bir tepkisi oldu. Bugün görülüyor artık bu.
Hı hı.
Şimdi o gün verilen tepki doğal bir tepkiydi. Etki tepki bir fiziki prensiptir değil mi?
Evet.
Fakat Zulmün böyle gelmiş olması, tedrici gelmiş olması haklı olarak da aynı şiddette bir tepki doğuracaktı.
Evet.
Şimdi bugün o günlerden mağdur olmuş insanlar şöyle bir tepkiye kaymaya başladı. Zaten darbelerin hep problemi budur yani. İstikrarlı baskılar hep zaten sonuçları için yapılır aslında. O günün sonucu için değil yani. O gün bir hükümet devrildi. Aslında bu baskılar o hükümeti devirmek için yapılmaz. O düşünceyi, o artık bir görüş, bir ideoloji, onu illegalize etmek için, masa altına atabilmek için, onu uzun vadede yok edebilmek için, ona daha sonra yapacağınız baskıları meşru hale getirebilmek için yapılır zaten. Ve her defasında mağdur bu tuzağa düşer. Doğal olarak düşer. Yani şunu demek istiyorum. Böyle hiç adil olmayan, çok aşağılık bir şekilde yapılmış bir etki
Hı hı.
bu kesimde ideolojik bir tepkiye sebep oldu.
Evet.
İdeoloji kötü bir şeydir. İdeoloji insanların kaçması gereken bir şeydir. İdeoloji insanın doğal akışına aykırı bir şeydir. Cemil Meriç zihne giydirilmiş deli gömleğidir der ideoloji için. Bakın şöyle olur.
Ben toparlayalım, reklama gireceğiz.
Tamam, baskı olduğunda kişiler ona tepki olarak bir şeylere tutunur.
Hı hı.
İdeoloji değerlere tutunur. Adalet, hak, tevhid, Müslüman olmak, kul olmak, yalnız Allah'a boyun eğmek yakışıklı durur.
Hı hı. Hı hı.
Fakat birer e, slogandır ve bu değerler sizin hafsalanızı daraltır, bakış açınızı daraltır ve siz giderek tepkisel hareket etmeye başlarsınız. Her bir tepkiyle hareket sapma eğilimindedir.
Tamam. Ara vereceğiz.
Tamam, buyurun.
Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz efendim.